Arkadaşlar merhaba. Açıköğretim fakültelerine sınavsız ikinci üniversite kapsamında kayıt koşullarından bahsedeceğim bu bölümde. YouTube kanalımda daha önce birden fazla defa bu şartları, koşulları çekmiştim video olarak arkadaşlar. Hala sizlerden bu konuda sorular geliyor arkadaşlar. Özellikle örgünden açık öğretime geçecek arkadaşlardan yoğun olarak geliyor arkadaşlar. Bir şekilde örgündeki programa gitme imkanı olmayan arkadaşlar açık öğretime geçmek istiyor arkadaşlar. Bunun en kolay yolu ikinci üniversitedir arkadaşlar. Sınavsız ikinci üniversite kapsamında kayıttır. İkinci bir yolu da arkadaşlar yatay geçiştir. Örgünden geçecekler için soruyorum arkadaşlar. AÖF programlarına yatay geçiş yapabiliyorlar. Yatay geçişlerinde tarihleri var. Belli tarihleri ve şartları var. Kurumlar arası geçiş ve merkezi yerleştirme puanı ile geçiş şartları var. Bunu da YouTube kanalımda detaylı olarak çektim. Fakat burada biz açık öğretim fakültelerine sınavsız ikinci üniversite kapsamında kimler kayıt yaptırabilir? Bundan bahsedeceğim arkadaşlar. Üniversitelerin açık öğretim, uzaktan eğitim veya örgün programlarında öğrenciliği veya mezuniyeti yani diploması olan kişiler, aktif veya pasif kaydı olan kaydı silinmemiş üniversite öğrencileri ve mezunlar kayıt yaptırabiliyor. Yani arkadaşlar açık öğretim fakültesi ikinci üniversite kapsamında kayıt olabilmeniz için arkadaşlar ya bir üniversitede öğrenciliğiniz olacak veyahut da bir üniversiteden mezun olacaksınız arkadaşlar. Öğrencilik veya mezun olunan bölüm dışında bölüm dışına bir bölüme kayıt olunması gerekir. Yani mezun olduğunuz bölüm veya öğrenciliğiniz olan bölümün dışında bir kayıt yaptırabilirsiniz başka bölüme açık öğretimde. Aynı bölüme kayıt yaptıramazsınız arkadaşlar. Mezun olmuşsunuzdur veya öğrenciliğiniz vardır. Mesela işletme öğrencisisinizdir arkadaşlar örgünde. Açık öğretimin işletmesine arkadaşlar sınavsız ikinci üniversite kapsamında kayıt olamazsınız. Yani aynı bölüme aynı ayında veya birden fazla defa okuyamıyorsunuz. Bu kural var arkadaşlar. Örnek olarak bir üniversitede sosyoloji okuyan veya sosyoloji diploması olan kişi tekrar sosyoloji bölümüne kayıt olamaz AÖF'den ikinci üniversite kapsamında. Farklı bir bölüm tercih edeceksiniz arkadaşlar. Fakat yatay geçişte öyle değil. Yatay geçişte örgündeki bölümün devamı şeklinde arkadaşlar. Aynı bölümü geçiş yapıyorsunuz. Farklı bölüme geçiş yapamazsınız zaten. Şimdi diğer şart, örgünden istemediği bölüm çıkan öğrencilerin açık öğretime sınavsız ikinci üniversite kapsamında kayıt olabilmeleri için öncelikle örgün programa kaydını tamamlayıp E-Devlet'e öğrenciliğin yansıması gerekir. Yani öğrenci belgesi sorgulama ekranı var E-Devlet'te arama kutucuğuna yazdığınızda. Orada sorguladığınızda eğer ki bir üniversitede kaydınız görünüyorsa arkadaşlar öğrencisiniz demektir. Bunu gördüğünüzde açık öğretime kayıt olabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü açık öğretim fakültelerine öncelikle sistemden ön kayıt yapılması gerekiyor. Ön kayıt yapılırken de arkadaşlar sistem sizin YÖKSİS bilgilerinizi, yani öğrencilik bilgilerinizi YÖK'ün sisteminden, veri tabanından çekiyor. Eğer orada bir öğrenciliğiniz veya mezuniyetiniz görünüyorsa o şekilde kayıt yaptırabiliyorsunuz. Eğer orada görünmüyorsa kayıt olamazsınız arkadaşlar. Mezuniyetiniz veya öğrenciliğiniz yoksa arkadaşlar sistem zaten kayıt adımları ilerlemez arkadaşlar. Dolayısıyla E-Devlet'ten bunu görebilirsiniz arkadaşlar. E-Devlet'te eğer öğrenciliğiniz görünüyorsa, yani örgündeki kaydınızı tamamlamışsanız eğer zaten E-Devlet'te öğrenciliğiniz ortalama olarak bir hafta içerisinde düşecektir, yansıyacaktır. Ondan sonra açık öğretime kayıt yapabilirsiniz arkadaşlar. Peki kurallar neler? Ne dedik? Bir öğrenciliğiniz olması gerekiyor bir üniversitede veyahut da mezuniyetiniz. Bir diğer kuralımız ne? Herhangi bir üniversiteden ön lisans, yani 2 yıllık öğrencisi veya mezunu olanlar açık öğretimde istediği ön lisans bölümlerine, sadece 2 yıllık bölümlerine, 2 yıllık mezunlar. Herhangi bir üniversiteden lisans, yani 4 yıllık öğrencisi veya mezunu olanlar açık öğretimde istediği ön lisans veya lisans bölümlerine kayıt olabiliyorlar. Yani kural şu: 2 yıllık öğrencisi veya mezunuysanız sadece 2 yıllık bölümlere açık öğretimden, 4 yıllık öğrencisi veya mezunuysanız arkadaşlar ister 2 yıllık ister 4 yıllığı tercih edebiliyorsunuz. Sınavsız ikinci üniversite kapsamında arkadaşlar açık öğretimden. Şimdi bir diğer kural da getirildi arkadaşlar bu yıl. Açık öğretim fakültelerinin tarih, sosyoloji, felsefe, çocuk gelişimi, Türk dili ve edebiyatı lisans bölümlerine sınavsız ikinci üniversite kapsamında kayıt olabilmek için 35 yaş ve üstü olunması gerekir arkadaşlar. Yani 35 yaşı doldurmuş olmak veya üstü olması gerekiyor arkadaşlar. Açık öğretimin böyle de bir kuralı var arkadaşlar. Çünkü kayıt olurken zaten sistemden sizin nüfus bilgileriniz de çekilecektir arkadaşlar, nüfus kayıtlarınız. Orada görünecektir zaten. 35 yaşın altındaysanız bu saydığım bölümlere kayıt olamazsınız arkadaşlar. Tekrar edelim. Tarih, sosyoloji, felsefe, çocuk gelişimi, Türk dili ve edebiyatı. 4 yıllık bölümler bunlar arkadaşlar. Eğer 2 yıllığı varsa, çocuk gelişiminin 2 yıllığı falan varsa açık öğretimde onlara kayıt olabilirsiniz. Bunlar lisans bölümleri arkadaşlar. Bunlara kayıt olabilmek için 35 yaş ve üstü olunması şartı konuldu arkadaşlar bu yıldan itibaren. Şimdi örgündeki kaydınız silinmez. Eğer bir öğrenciliğiniz varsa gitmediniz, kaydınızı açtınız.
Orada duruyor kaydınız. Açık öğretime kayıt olabilmek için o kaydı açtınız. Kaydınız sildirmeniz de gerekmiyor bu kaydı arkadaşlar. Sildirebilirsiniz de açık öğretimdeki kaydınız açıldığında öğrenciliğiniz, yani harcı falan yatırdığınızda öğrenciliğiniz aktif olarak açık öğretim fakültesinde öğrenci sayfanızda göründüğünde örgündeki kaydı sildirebilirsiniz ya da sildirmezsiniz. Bu sizin tercihinize bağlı. Sildirmezseniz de bir şey olmaz arkadaşlar. O çok da fazla sorun değil. Yani oradaki kaydı silmek açık öğretimi etkiler mi diye çok soru geliyor. Etkilemez arkadaşlar. Üniversite kayıtları birbirinden bağımsızdır arkadaşlar. Sadece girişte bu kural getirilmiş. Sınavsız ikinci üniversite kapsamında açık öğretim fakültelerine bir üniversitede kaydınız olacak öğrenciliğiniz veyahut da mezuniyetiniz olursa kayıt alıyor arkadaşlar. Fakat örgünde kaydınız var, öğrenciliğiniz var. Açık öğretime geçtiniz, örgüne gitmeyeceksiniz. Kaydınızı sildirseniz de örgündeki açık öğretimdeki devam eder arkadaşlar. Bir diğer kural, açık öğretim fakültelerinde 4 dönem üst üste kayıt yenilenmezse 4. dönemde kayıt silinir öğrencilik kaydınız arkadaşlar. Mesela bu dönem 2024-2025 öğretim dönemi. Bu güz döneminde kaydınızı açtırdınız. Baharda yeniletmediniz birinci dönem. Seneye güz döneminde yeniletmediniz ikinci dönem. Seneye baharda yeniletmediniz üçüncü dönem. Eğer öbür sene, yani seneye kaçıncı güz dönemi? İkinci güz dönemi geldiğinde kaydı yeniletmezseniz, yani basit mantıkla 2024-2025'te öğrenciliğiniz açıldı. 2024-25 bahar döneminde birinci dönem kaydınızı yeniletmediniz diyelim mesela. Daha sonra 2025-2026 güz döneminde kaydınızı yeniletmediniz ikinci dönem. 2025-2026 bahar döneminde kaydınızı yeniletmediniz üçüncü dönem. Eğer 2026-2027'de güz döneminde kaydınızı yeniletmezseniz kaydınız silinir arkadaşlar. Yani 3 dönem hak verilmiş, 4. dönemde kaydınızı yeniletmeniz gerekiyor diyor arkadaşlar. 4 dönem üst üste yenilenmezse arkadaşlar 4. dönemde seri şekilde. Yani mesela bu güz döneminde kaydınızı açtırdınız, bahar döneminde yeniletmediniz, seneye güz döneminde yeniletmediniz, seneye bahar döneminde yenilettiniz. Bunda bir sıkıntı yok. Üst üste olacak şekilde 4 dönem kayıt yenilenmezse arkadaşlar öğrenci kaydınız açık öğretimdeki siliniyor arkadaşlar. Bu çünkü daha önceki dönemlerde arkadaşlar öğrenciler kaydını açtırmış, 10 yıl geçmiş hala öğrenciliği pasif de olsa duruyor açık öğretimde. Bunların önüne geçmek amacıyla açık öğretim bazı kriterler getiriyor arkadaşlar. Mesela ne dedik? Tarih, sosyoloji, felsefe, çocuk gelişimi, Türk Dili ve Edebiyatı lisans bölümlerine sınavsız ikinci üniversite kapsamında kayıt olabilmek için 35 yaş ve üstü şart getirmiş arkadaşlar. Neden? Burada da bir eleme yapıyor arkadaşlar. Büyük olasılıkla bu bölümlere yığılma var arkadaşlar. Sınavsız ikinci üniversite kapsamında okuyanlar zaten genel olarak çalışan kesim oluyor arkadaşlar. Veyahut da bir bölüm okuyup da ekstradan açık öğretimde tercih edilen bir bölüm olduğundan daha çok kişisel gelişime yönelik tarihe merak olanlar tarih okuyor. Toplum bilime merak olanlar sosyoloji okuyor mesela. Felsefeye merak olanlar felsefe okuyor. Çocuk gelişimi alanında ekstra kariyer yapmak isteyenler çocuk gelişimi okuyor. Veya Türk Dili Edebiyatı'na merak olanlar da Türk Dili Edebiyatı'na kayıt olarak bu alanda biraz yığılma var sanırım. Burada da bir eleme yapmayı öngörmüş arkadaşlar açık öğretim arkadaşlar. Şimdi toparlayacak olursak arkadaşlar, sınavsız ikinci üniversite kapsamında kayıt olabilmek için açık öğretim fakültelerine öncelikle kayıt takvimini takip edin arkadaşlar. Kayıtlar genel olarak Haziran'da açılır, ta Ekim'in başına kadar devam eder arkadaşlar. Çok uzun bir süreç var yani. Bunları takip edin arkadaşlar. Bu süreç içerisinde eğer YKS'de istediği bölüm gelmeyen arkadaşlar, örgünde bir bölüm geldi fakat istemiyor bu bölümü. Öğrenciliğini örgünde açtırıp açık öğretime geçebilir bu süreç içerisinde arkadaşlar. Bu şeyi takip edin arkadaşlar, süreci. Dediğim gibi bir yerde bir üniversitede öğrenciliğiniz veyahut da bir üniversite mezuniyetiniz varsa açık öğretim fakültelerine sınavsız ikinci üniversite kapsamında kayıt olabilirsiniz arkadaşlar. Evet, benim anlatacaklarım şimdilik bu kadar. Teşekkürler.